Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Her zamanki gibi saygılarım, sevgilerimi gönderiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum size kanalıma geldiğiniz için, abone olup destek verdiğiniz için. Şimdiden her şey gönlünüzce olsun diyorum arkadaşlar. Ee, şimdi ben böyle e, dekoratif bir çiçek e, yapıyorum arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Göstereyim sizinle, şöyle paylaşayım. Ön hazırlıklarımı paylaşayım sizinle. Böyle bunu yeni yaptım arkadaşlar, bu vazomu. Ee, şöyle seviyorum böyle şeyleri. Ya dedim değişiklik olsun, hep sade olacağına biraz da böyle hani siyah beyaz olsun. Böyle e, bu dallardan, sahilden toplamıştım dallardan böyle ağaç e, gibi yaptım. E, çiçek yapacağım, dekoratif çiçek. Bu vazonun içerisine koydum e, ve içine deniz kabuklarıyla doldurdum. Böyle güzel bir ağaç süsleyeceğim. Sizlerle onu paylaşacağım. Böyle yapıştırdım buraları, dalları ayrı ayrıydı. Böyle ağaç formunu verdim. Şöyle bırakalım. Şöyle gözüksün biraz da. Evet arkadaşlar, elimde böyle çiçekler var. Tam e, iyi görünecek mi bilmiyorum ama böyle ışıktan. Şöyle arkadaşlar. Şöyle elimde çiçekler var. Göstereyim size. Bakın. Şöyle ortası incili çiçeklerim var. Arkadaşlar bunları ben e, gelinlikten kestim. Sağ olsun e, Mine Gelinliğin sahibi Emine Hanım bana yollamış. Kendisine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Ben değerlendirebileyim diye e, hem değerlendirmem için yollamış. Ben güzelce yıkadım, kuruttum. Şöyle göstereyim size parçasını. Şöyle bakın. Şu parçalardan şöyle bu çiçekleri çıkarttım. Yıkadım, kuruttum ben bunu önce. Bugün de böyle bu çiçekleri çıkarttım. Ee, boyayacağım şimdi. Ee, kırmızım var. Elimde akrilik boya. Kırmızı, beyaz karıştıracağım. Ee, pembe elde etmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, bakın nasıl oldu çiçeğimiz, böyle bahar dalı. Nasıl buldunuz? Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Sizler de bana kanalıma abone olup destek verirseniz, beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Öyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.